Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz.
Sıradaki konuğumuz yaptığı röportajlarla ses getiren bir isim. Aynı zamanda kaleme aldığı köşe yazılarıyla da dikkatleri üzerine çeken bir gazeteci.
Gazeteci Tuba Kalçık'ı yılın röportajcısı ödülünü takdim etmek üzere alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Alkışlarınız devam ederse mutlu oluruz. Buyursunlar efendim.
Hoş geldiniz. Çok hoşsunuz. Buyurun mikrofonu verelim.
Kutluyoruz efendim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bu değerli gecede bulunmaktan dolayı da çok mutluyum. Çok teşekkürler.
Tebrik ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Ben ödülünüzü takdim ediyorum.
Hemen bir kare fotoğrafınızı alalım.
Bir fotoğraf rica ediyoruz.